Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz ve Arapça derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Arapça e, çok zevkli, e, çok lezzetli bir e, dil, keyifli bir e, dil ve e, her Müslümanın e, Kur'an'la e, alakası olacağı için Kur'an'la bir merhabası, bir meşguliyeti, bir merakı, bir ilgisi olacağı için Arapçayla da illaki bir tanışıklığı, uzaktan da olsa bir yakınlığı herhalde olması gerekiyor. Şimdi mesela namaz sureleri diyorlar ya, namazda okuduğumuz kısa sureler. Namazda okuduğumuz, acaba bu surelerin manasından ne kadarını öğrenebiliriz? Yani manasını bilmekten daha güzel ne var? Mesela e, Kul huvallahu ahad, İhlas suresi. Acaba e, oradaki kul nedir? Nedir? E, Allahu samet lem yelit. Lem yelit acaba nasıl o hale gelmiş? Nereden gelmiş? Bunun işte kökü nedir? Oradaki değişimler nelerdir? Manası nedir? Bunları bilmekten daha güzel ne var? En yine kısa surelerden İnna a'taynake. Acaba oradaki a'tayna ne demektir? Na ne, ne mana veriyor? Ke ne mana katıyor? A'taynake. Yani bunları bilmekten daha güzel. Yani insan illaki bir merak eder. Hani sürekli taziyelerde veya namazlarda, dualarda okuduğumuz Fatiha suresinde, Fatiha suresinde acaba Arapça olarak bize ne diyor? Ne tür incelikler var? Nesta'in derken İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in. Oradaki nesta'in nereden geliyor? Manası nedir? Ne ifade ediyor? Yani bir insan illaki bir merak eder herhalde, değil mi? Ha işte hocam merak ediyoruz. O yüzden meallere bazen bakıyoruz. Meallerden anlıyoruz. Meallerde o kelime az çok karşımıza çıkıyor. Eyvallah, bu da güzel. Yani mealden onu bulmaya çalışmak, o kelime acaba şu cümledeki hangisine denk geliyor? Onu bulmaya çalışmak da güzel. Bakın illa bir merak olması lazım herhalde. Ve bunu, bu merakın olmadığı herhalde bir Müslümanda yoktur. İlla bir merak ediyordur. Ha burada Ee, işte yalnız sana ibadet ederiz. İyyâke na'budu. Herhalde na'budu kulluk, ibadet manasına geliyor. İyyâke de yalnız manasına geliyor. Bakın bir, bir merak olacak. Bunu mealden de e, bulsak veya Arapçasında da bulsak. E, evet, Allahu Teala o merakımıza yol açsın, o merakımızı daha ilerilere götürmeyi ve o merakımızla bir yerlere e, ilim olarak ulaşmayı nasip eylesin. Derdimiz o. Biz de çabalıyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz. E, ve e, kolay bir kitap tercih etmiştik. Dürus-ül Lügat-il Arabiyye diye. E, daha çok böyle konuşma, alıştırma, örnek, e, bunlar üzerinden öğretmeye çalışıyordu. Geçenki e, bölümde bir diyalog okuduk ve o diyalogta tesniye kelimeler, tesniye isimler ki bunlara müsenna da deniyordu. Ne demekti tesniye? İkili demek. İkil mana ifade eden, iki kitap, iki kalem, iki kapı, iki ev, iki kelime, iki araba gibi. Arapçada bunun için özel bir ek var demiştik. E, kitabani, kalemani, defterani gibi ani eki getiriyoruz. Yani uzatan bir elif, bir de kesreli nun. Kitabani, iki kitap. Müenneslerde yani sonunda T varsa o T düşmeden ani eki getiriyoruz. Mesela seyyaretani, kuretani, decacetani, tuffahetani, fakihetani. İki meyve, iki elma, iki araba, iki iki, ani. Geçenki bölümlerde bunun üzerinde duruyordu ve cümleler e, veriyordu, sorular veriyordu, bizden cevaplamamızı istiyordu. E, kem taliben cediden fi faslikum. Sınıfınızda, faslikum neydi? Sizin sınıf. Saffikum o da aynı. Fi saffikum, sat harfiyle o da sizin sınıf demek. Fasıl o da aynı. Fasıl. Fasılda bölüm manası da var. Fasıl, fasıl, bölüm, mevsim gibi manalar da var. Ve sınıf manası var. Fi faslikum, sınıfınızda. Fi medresetikum, sizin okulunuzda. Fi camiatikum, sizin üniversitenizde. Fi külliyetikum, sizin fakültenizde. Fi devrikum, sizin kursunuzda. Fi ma'hedikum, sizin yüksek okulunuzda veya enstitünüzde.
Evet. Fi mescidikum. Mesela sizin mescidinizde. Burada taliben müzekker. O yüzden cediden diye ona müzekker bir sıfat getirmiş. Sizin sınıfınızda kaç tane yeni öğrenci var? Sizin sınıfınızda kaç tane çalışkan öğrenci var? Kem taliben müçtehiden fi faslikum. Sizin sınıfınızda kazanan kaç öğrenci var? Kem taliben faizen fi faslikum. Sizin sınıfınızda kaç tane zeki öğrenciniz var? Kem taliben zekiyen fi faslikum. Peki sizin sınıfınızda kaç tane e, diyelim ki eski öğrenciniz var? Kem taliben kadimen. Değil mi? Peki fi faslina bizim sınıfımızda var. Fi camiatina üniversitemizde var. Fi medresetina okulumuzda var. Fi külliyetina fakültemizde e, var. Fi kısmina bölümümüzde e, var gibi. Talibani iki öğrenci. Bakın ani eki getirdik. Talibani iki öğrenci. Cedidani yeni iki öğrenci var. Kem mesciden fi kariyetike ya Zekeriya. Kariye köy. Köyünüzde kaç mescit var? Tabi mescidi biz ne olarak anlıyoruz? Cami olarak anlıyoruz. Köyünüzde kaç cami var? Kem mesciden fi kariyetike. Kem aynen kaç çeşme var? Kem aynen. Evet. Kem hadikaten kaç park var? Kaç kaç park var? İşte e, kem medreseten kaç medrese var? Kaç okul var? Kem beyten kaç ev var? Fi kariyetina bizim köyümüzde mescidani iki cami var. Mescidani. Peki kem fundukan fi hâze şâri'. Bu caddede kaç otel var? Kem fundukan. Kaç otel var? Fi hâze şâri. Şâri neydi? Cadde demek. Kem metceran fi hâze şâri. Bu e, caddede kaç mağaza var? Kem mesciden fi hâze şâri. Bu caddede kaç cami var? Kem seyyareten fi hâze şâri. Bu caddede kaç araba var? Kem mesela mahatta, mahatta durak için kullanılıyor, istasyon için kullanılıyor. Kem mahattaten fi hâze şâri. Bu caddede kaç durak var?
Fi hâze şâri, bu caddede var. Fundukani, iki otel. Fi hâze şâri, bu caddede var. Seyyaretani, iki araba. Fi hâze şâri, bu caddede var. Metcerani, iki mağaza. Fi hâze şâri, bu caddede var. E, diyelim ki iki e, okul. Medresetani, iki okul var. Kem ehen leki ya Suat. Evet, Suat Arapçada e, müennes isimler için kullanılıyor dedik. Suat Türkçe'de daha çok müzekker olarak kullanılıyor. Suat. Ee, peki kem ehen leki ya Suat? Li, benim ehevani, iki erkek kardeşim var. Peki burada bakın el ehu, e, bu müfret hali, bunun müsennası. Müsenna neydi? Tesniyesi. Tesniye yani ikili hali. Ehevani. Burada bir şey dikkatimizi çekmesi lazım. Ehun ikili olunca ne almış? Vav almış. Ehun erkek kardeş, ehevani iki erkek kardeş. Mesela ebun baba, ebun. İki baba denmez ama anne baba derken ebevani diyoruz. Ebevani. Yine ebeveyni. Ebeveyni, ebevani diyoruz. Peki e, bakalım devamında ne var? Ne diyor? İkra, oku, vektup yaz diyor. Halid, Halid lehu, onun var. İbnani, iki oğlu ve bintani ve iki kızı. İbnani ve bnetani. O da olurdu aynı manada. Fi hâzel beyti, bu evde var. Gurfetani kebiratani. İki büyük oda. Gurfetani iki oda. Kebiratani iki büyük oda. Evet. Peki iki mutfak diyelim. Matbahani. İki mutfak var. Peki Fatımatu, Fatıma, leha, onun var. Tıflani, iki çocuk. Sagirani, küçük iki çocuğu var.
Peki Fatıma leha onun var. İbnani iki oğlu, kebirani büyük iki oğlu var. Fatıma leha bintani kebiretani iki büyük kızı var gibi. Li benim var, aynani iki göz ve uzunani iki kulak ve yedani iki el ve riclani ve iki ayak. Bakın aynani iki göz diye devam ediyor. Fi hâzel hayyi bu semtte, bu mahallede medresetani, medresetani iki okul var. Fi hâzel hayyi mescidani bu semtte, bu mahallede iki mescid, iki cami var. Salatul fecri sabah namazı. Sabah da Arapça ama e, salatu sabah, salatu subhi denilmiyor. Salatul fecr deniliyor. Evet, sabah namazı e, rek'atani. Tabi farzından bahsediyor. Sabah namazı iki rekattır. Rek'atani. Peki lil beyti evin var. Miftahani. İki anahtar. Evin iki anahtarı var. Lil beyti babani. Evin iki kapısı var. Evet. Limen hatanil bakaratani. Bu iki inek kimin? Bakara, Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor değil mi? Bakara suresi var. Bakaratani iki inek demek. Hatani müennes olduğu için hatani geliyor. Şu, işte bu veya. Huma lil fellahi. Bunlar çiftçinindir. Ehâzâni tabibani min İngiltere. Bu iki doktor İngiltere'den mi? La, hayır. Huma min Fransa. Onlar Fransa'dandır. Fi kariyeti, benim köyümde. Fi kariyeti, fi kariyetina, bizim köyümüzde. Fi kariyetikum, sizin köyünüzde. Mescidani sagirani, iki küçük cami var. Mescidani cedidani, iki yeni cami var. Medresetani sagiretani, iki küçük okul var. Dedik ve burada kaldık. Devam edeceğiz. Gelecek bölümde inşallah buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.